14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan 14 milyar metreküpün üzerinde su depolama kapasitesine sahip. Gemlik Büyük Kumla Barajı'nı da buradan.